Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim ismim Serdar Kanlı. Pamukkale Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Makine Mühendisliği öğrencisiyim. Bugün sizlerle birlikte uzun soluklu bir eğitim videosuna başlıyoruz. Birlikte MATLAB öğreneceğiz, araştıracağız, makalelere bakacağız. Bugün ilk videomuz hem bir tanışma gayabetinde hem de MATLAB hakkında bu giriş yapmak istedim, bahsetmek istedim. Hepinizin bildiğiniz üzere üniversite öğrencileri daha böyle aşina olduğu bir program. Herkesin de sağdan soldan duyduğu kadarıyla MATLAB bir matematiksel hesaplama programı arkadaşlar. Analiz üzerine olsun, gerçek zamanlı, eş zamanlı analizler üzerine olsun, grafik çıkartma olsun ya da diferansiyel denklemler çözmek, integral çözmek olsun. Bu tarz şeylerde çok işimize yarayan bir program. MATLAB Matrix Laboratory kelimelerinin kısaltmasıdır. Matematiksel hesaplama, veri analizi, algoritma geliştirme, modelleme gibi birçok şeyde işimize yarıyor arkadaşlar. Onun dışında biz nerelerde kullanabiliyoruz? Mühendislik alanlarında, mühendislik hizmetlerinde kullanabiliyoruz. Bilimsel araştırmalarda, ondan sonra finanslarda veri analizi, veri mühendisliğinde kullanabiliyoruz. Görüntü işlemede kullanabiliyoruz. Kontrol sistemlerinde, otomasyonda özellikle mekatronik mühendisliği arkadaşlarımın birçoğunu otomasyonda eş zamanlı analiz yaparken kullandığını gördüm. Özellikle uzay ve havacılık mühendisliğinde çok kullanılıyor. Özellikle Simulink kısmında serbestlik derecelerine ayrılmış roket analizi, moment analizi, uçakların analizini yapılabiliyor. Onun dışında verileri görselleştirebiliyoruz, simülasyon yapabiliyoruz ve daha birçok benzerini yapabiliyoruz. Bu eğitim içeriğinde arkadaşlar sizlerle birlikte bunların hepsine az buçuk değinmeye çalışacağız. Eğitim içeriğimiz, eğitim müfredatımız ise şu şekilde gidecek. MATLAB'a giriş videomuzu kısa tutacağız. Bu videoda olabildiğince MATLAB'la ilgili her şeyden bahsedeceğim ve bir sonraki videoda olabildiğince artık kodlama kısmına, algoritma kısmına, matematiksel kısmına girmek istiyorum. Eğitim içeriğimiz şöyle olacak arkadaşlar. İlk başta mantıksal işlemlerden başlayacağız. Bu ve veya MATLAB'ın çalışma mantığı, 1 veya 0'ı hangi durumlarda alabiliriz? İşte 1 nedir, 0 nedir? Matematiksel operatörler, matematiksel karşılaştırmalar, mantıksal fonksiyonlardan bahsedeceğiz. Bunlardan sonra tabi bu esnada hafif hafif kullandığımız komutlardan da bahsedeceğiz. Bundan sonra şartlı ifadelerden if, switch case, try catch yapılarından bahsedeceğiz. Bundan sonra hemen döngüler gelecek. While, for döngüsü, iç içe for döngüleri, break ifadesini kullanacağız. Bir basit anlamda bir programlama mantığı, yani bu kullanılan komutlar bütün programlama dillerinde gösteriliyor. Bunları iyice özümsedikten sonra bir akış şeması öğreneceğiz. Yani biz gerçek hayatta karşılaştığımız mühendislik problemlerini MATLAB'da simüle ederken ele alacağımız zaman hangi aşamaları izlememiz lazım? Diferansiyel denklemleri nasıl kullanabiliriz? Neyi nasıl entegre edebiliriz? Onları göreceğiz. Ondan sonra değişken ve değişken atamalara, veri tiplerine bakacağız.
Ondan sonra artık yavaş yavaş matematiksel işlemlere başlayacağız. Matrisleri göreceğiz. Matris oluşturmayı göreceğiz. Matristen de işlemleri göreceğiz. Kompleks sayıları göreceğiz. İşte i, i kareden bahsedeceğiz. Trigonometrik fonksiyonlardan bahsedeceğiz. Üstel ve logaritmik fonksiyonlardan bahsedeceğiz. Matrislere ait işlemler yapacağız. İşte bir matrisin transpozesi alınması, tersinin alınması, determinantının açılmasını, matrislerde toplama, çıkarma, bölme, çıkarma tarzı şeyleri göreceğiz. MATLAB'da polinomlardan bahsedeceğiz. Lineer denklem sistemlerinden bahsedeceğiz. Ondan sonra türevden ve integralden bahsedeceğiz ve bunların hepsinin ardına diferansiyel denklemlere gireceğiz. İşte bir boyutlu, iki boyutlu diferansiyel denklemlerin kısmi adi diferansiyel denklemleri MATLAB'da tanıtacağız. Bunları çözeceğiz. Bir katlı, iki katlı integrallerden bahsedeceğiz. Bunların hepsini öğrendikten sonra ise grafik oluşturmaya gireceğiz arkadaşlar. Bu çözdürdüğümüz fonksiyonları, çözdürdüğümüz denklemleri, diferansiyel denklemleri, integral denklemleri, bundan sonra aldığımız y fonksiyonlarını grafiklerde yazdıracağız. Bu grafikleri birlikte yorumlayacağız. En sonunda bu öğrendiğimiz bütün her şeyi mühendislik alanlarına uygulayacağız. Örneğin akışkanlar mekaniğinden birkaç problemden, ısı transferinden birkaç problemden, dinamikten birkaç problemden, işte termodinamikten birkaç problem şekilde bunları uygulayacağız ve en sonunda da bir alanda bildiğiniz üzere Teknofest'te Uluslararası İnsansız Hava Aracı ve Savaşan İnsansız Hava Aracı kategorilerinde yarışmalar var. MATLAB kullanarak bu rapor süreçlerinde işte farklı hız değerlerine göre alınan kaldırma kuvvetlerini, drag kuvvetlerini ya da farklı kaldırma kuvveti katsayılarına göre uçağın kaldırma kuvvetlerinin grafiklerini çizdireceğiz. Bütün eğitim, bu programlama kısmında yaptığımız her şeyi bitirdikten sonra da Simulink ile ilgili ayrı bir eğitim programı daha hazırlamayı düşünüyorum. Orada da yine aynı şekilde bu bahsettiğimiz her şeyi bir analog şema şeklinde kurulup çözümlerini scope değerleri üzerinden izleyeceğiz. Orada da bir uçağın altı serbestlik derecesine göre moment analizlerini yapacağız. Gerçek zamanda akış analizlerini yapacağız. Ve çok böyle uçtan uca detaylı bir eğitim içeriği hazırlayacağız arkadaşlar. Hiç ekleme yapmadan ben öncelikle bir MATLAB'i nereden temin edebileceğinize bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere MATLAB'in yapımcısı MathWorks olarak geçiyor. Size öncelikli olarak tavsiyem, üniversite öğrencisiyseniz üniversitenizin anlaşmalı olduğu lisans paket programlarını bir incelemeniz. Çünkü bizim üniversitemizde MATLAB'le daha yeni anlaşma yapıldı. O yüzden MATLAB'in lisansını ücretsiz kullanabiliyoruz. Siz de bir araştırırsanız belki vardır, kullanabilirsiniz. Burada Products kısmında Free Product Trial kısmında 30 günlük bir ücretsiz kullanma süresi var. Bundan belki yararlanabilirsiniz. Öğrenci sürümünü araştırabilirsiniz. Bu tarz şeylere bakarak edinebilirsiniz. Onun dışında burada MATLAB'in kendi sitesinin üzerinde Help Center dediğimiz bir kısım var. Burayı çok sık kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu MATLAB'in kendi documentation, yani dokümantasyon kütüphanesi. Burada biz MATLAB ile ilgili bütün anlamadığımız komutları, bütün anlamadığımız fonksiyonları burada göreceğiz. Örneğin mesela bir Get Started with MATLAB kısmında, mesela Matrix ve Arrays kısmında atıyorum burada bize matrisleri nasıl oluşturabileceğimizi, matrislerle ilgili bilgileri veriyor. Matrislerle ilgili operations kısmını veriyor. Ya da atıyorum burada mathematics kısmında nasıl diyeyim mesela elementary math, trigonometry, exponential, logaritma. Burada buraları sık sık kullanarak, yani dokümantasyon kütüphanesini kullanarak MATLAB'in içerisindeki fonksiyonların ne işe yaradığını, nasıl kullanıldığını da buradan sık sık kullanacağız arkadaşlar. Burası gerçekten çok sizin de işinize, kendi projelerinizde, kendi çalışmalarınızda yaptığınız zaman doğru bilgiyi almanız için burayı sık sık kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bir diğer yandan yapay zekayı da arkadaşlar sık sık kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bildiğiniz üzere yapay zeka son zamanlarda hayatımıza çok entegre oluyor ve bunu da bence özellikle yazılım alanında ya da analiz alanında kullanmanız çok önemli. Buralara geçtikten sonra MATLAB'in bir arayüzüne hızlıca bir bakalım arkadaşlar. Açtığınız zaman ilk olarak bu kısım geliyor. Ben kendime göre biraz özelleştirdim. Arka planı koyu yeşil yaptım. Bunlardan tamamen bahsedeceğiz. Öncelikle sol tarafta gördüğünüz Current Folder var. Buradan masa üstünüzdeki dosyaları görebiliyorsunuz. Masa üstünüzde bir klasör açıp o klasörün içerisinde MATLAB dosyalarınızı kaydedebilirsiniz. Sol tarafta baktığınız zaman burada New kısmında yeni kod alanı oluşturabilirsiniz. Oradan kod yazabileceğiniz bir yer oluşturabilirsiniz. Burada live script, canlı olarak kod yazabileceğiniz, function, fonksiyonlar kısmı şeklinde yapabileceğiniz yerler var. Hemen sağ tarafında Open kısmı var arkadaşlar. Open kısmında mevcut bir MATLAB dosyasını açmak için kullanıyorsunuz. Tabii ki Save kısmında yazdığınız dosyayı kaydedebiliyorsunuz. Compare kısmında iki MATLAB dosyasını karşılaştırabiliyorsunuz. Print kısmında varsa yazıcısınız onlara çıktısını alabiliyorsunuz. Burada go to line, yani burada yazmış olduğunuz bir komutu direkt olarak gidebiliyorsunuz. Find dediğiniz zaman komut yazarak onu bulabiliyorsunuz. Sağ tarafta Refactor, burada <clears throat> fonksiyonları çevirme, tamamen fonksiyonlarla alakalı bir kısım, kodla alakalı. Burada Analyze kısmı, kodunuzu analyze edebiliyorsunuz. Hataları gidermek için kullanabiliyorsunuz. Burada Run Section, komutlarınızı ilerletebiliyorsunuz, başlatabiliyorsunuz. En sağda ise komutu baştan aşağı komple çalıştırabiliyorsunuz. Burada daha birçok şey var. Plot, burada iki boyutlu, üç boyutlu grafikler. Buraya biz select variable to plot diyor. Buraya belli başlı değerleri yazdığımız zaman o değerleri seçerek buradan grafik oluşturabiliyoruz. Apps kısmı, MATLAB'de kullandığımız eklentiler kısmı. Bunların hepsini zaman gelince tek tek değineceğiz. Editor kısmı tamamen Yazılımla ilgili, bizim yazdığımız kodları düzeltme ile ilgili. Publish kısmı tamamen Word dosyasındaki bir kalın italik yazmamıza yarıyor. View kısmı ise bizim bu ana ekran kullandığımız yeri ayarlıyor. Örneğin bu şekilde basarsanız çizgileri ayırıyor. Çizgi istemiyorum derseniz hiçbir şekilde ayırmıyor. Burada giriş yüzünde bahsedebileceğimiz kısım burası. Daha sonra farklı bir eğitim içeriğini yapacağımız zaman da Simulink kısmından bahsedeceğiz arkadaşlar. Simulink bu akış diyagramları oluşturarak yapabildiğimiz analizler kısmına geliyor. Burada command window'umuz var. Yazılmış olan komutları buradan direkt olarak müdahale edebiliyoruz. Çok basit bir giriş olarak başlayalım. Mesela fprintf yazıyoruz. Bu komut ekrana yazdırmak istediğimiz string, yani karakter diziminde veri tiplerine sahip şeyleri yazdırmak için ne diyelim, MATLAB eğitim programı şekilde ve buradan editör kısmından run dediğimiz zaman, tabii ki önce dosyayı kaydetmeniz lazım. Hiçbir dosyayı kaydetmeden kodunuzu çalıştıramıyorsunuz. Burada ben daha önce MATLAB eğitim için bir <clears throat> klasör oluşturmuştum. Buraya yeni bir MATLAB giriş adında, olabildiğince İngilizce karakter kullanmaya dikkat edin. Klasör oluşturalım, adı ne olsun? First class şeklinde olsun. Add to path diyorsunuz. Yazdığınız kodları path yoluna eklemeden çalıştıramazsınız arkadaşlar. Bu şekilde giriş yaptığınız zaman MATLAB eğitim programı olarak yazabiliyorsunuz. Burası command window arkadaşlar. Buradan daha sonra bahsedeceğimiz veri tipleri veya veri ataması yaptığımız zaman atılan veriler şuraya sağ tarafta workspace kısmında gözükecek arkadaşlar. Buradan çeşitli müdahaleler yapabiliyorsunuz. Örneğin mesela clear dediğiniz zaman bu workspace kısmında atanmış olan verileri silebiliyorsunuz. Örneğin şu an A değişkeni bir 5 integer tam sayı değerini atayalım. F5'e bastığım zaman ya da run dediğim zaman buradan run yerine F5 kısa yolunu da kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere workspace kısmında bir A değişkeni atanmış 5 değeri geldi string modunda. Bu command window'un kullanım amacı şu. Örneğin ben buraya clear dersem, bakın görmüş olduğunuz gibi workspace'teki atanmış değer silindi. Bu komutu kullanırsam command window'u direkt olarak temizliyor. Help yazarsam fark, bakın burada kullanılan komutlarla ilgili size hangi, bir de yanına komut yazarak hangi komutun ne işe yaradığını burada size anlatır. Dediğim gibi giriş, arayüz kısmı bu kadar. MATLAB ne işe yarar, nerelerde kullanılır? Bunları da zaten az çok bildiğinizi düşündüğüm için çok detaylı böyle bir uzun uzun tarihçe yapmak istemedim sıkıcı olmasın diye. Bu videoyu hızlı bir şekilde bitirip yani bir an önce artık yazılım kısmına ya da matematiksel algoritma kısmına başlamak istiyorum. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çalışmaya devam edelim. Hoşça kalın.